Merhaba maket severler. Bugün sizlerle yeni projem hakkında biraz söz etmek istiyorum. Şöyle ki daha önce birkaç tane maket uçak yapımı yapmıştım zaten ve bunlar model uçaklardı. Şimdi sizlere bir tane Solo Türk'ün gerçek Revel'ın maketini göstereyim. Şu anda bunda ufak bir problem var. Bu maketi tamamen bitirememiştik aslında. Bu tamamen bir Revell'ın çok kaliteli model uçağı. Bunlar gittikçe pahalı olduğu için kağıttan model uçağı nasıl yaparız'a bu karantina günlerinde kafayı taktım. Ve bundan 15 gün önce falan bir tane ufak bir versiyon yapmıştım. Proje şu: F-35'i Solo Türk modelini Türkiye'de ilk yapacağız. Bunun için proje plan çalışmalarına başladım. Ve yeni yaptığım bir tasarım var. Şimdi size F-35'in bir kağıttan büyütülmüş %200 200 ölçekli büyütülmüş bir kopyasının parçalarını göstereceğim. Şöyle ki bu ana kanat, ciddi anlamda büyüttüm ben bunu. Bunu şimdi kalıp olarak kullanıyorum. Ve bunun karton versiyonunu da, daha kaliteli karton versiyonunu da yapacağım. Şöyle bakacak olursak bu da üst kısmının, burası da en ön kısmı. Bu da işte arka kanatlar vesaire, birçok parçası var. Karton olarak olan versiyonunu da göstermem gerekirse şurada alt kanatlar genel hatlarıyla böyle. Mesela böyle bir orta iskele güçlendirici parça var vesaire. Şimdi size bunun karton versiyonunu göstereceğim. Şu aşağıda kullandığım, şu aşağıdaki mukavvadan çok ciddi kaliteli her parçanın bu şekilde bir karton versiyonunu da yaptım. Bunların hepsi bayağı uğraştırıcı model dizaynlarını yaptık. Mesela şu ön parçanın karton versiyonu. Karton versiyonunun üzerinde printer'dan desen çizemediğimiz için tamamen beyaz bir versiyon olacak. Burada daha sonra bunu baskıyla, şu ortalık bir düzelsin. Baskılı versiyonunu bir tane printer basan matbaaya gideceğim. Orada bunun kalıbı oturduğu zaman üzerine Solo Türk giydirmesili versiyonunu yapacağız. Çok çılgın bir şey yapacağız.
Ve mesela nasıl bir şey yaptığımı burada izah edeyim. Daha şu parçanın kesimleri bitmedi. Mesela şu parçanın karton versiyonu. Bunu kalıp olarak kullandım. Bunu ise buraya çizerek el yordamıyla sonra da kesiyorum. Ve bu da karton versiyonu olacak. Yani buradaki parçalardan bir tane kağıt versiyonu ve bir tane karton versiyonu ve iki tane F35 uçak yapabileceğiz. Bunun montaj videosunu hızlandırılmış artık çekmeyeceğim. Çok uğraştırıyor bu tarz işler. Ve bu da mesela kanadın karton versiyonu. Bu da kanadın versiyonu. Bu şekilde yeni proje böyle. Umarım en kısa zamanda bunun montajını yapacağım. Ve bitirdikten sonra gösterim videosuyla devam edeceğiz. Şimdiki projemiz bu. Bunun birçok adımları olacak. Belki bir gün buna motor takıp uçurmayı da deneyebiliriz. Neden olmasın? Esen kalın, sağlıklı kalın. İyi bayramlar diliyorum size. Önümüzde bayram var. Bu videoyu yayınladığımda bayramın birinci günü olacak muhtemelen. Bayramınızın da kutlu olmasını ve kendinize çok çok dikkat etmenizi, kendinize mutlaka bir hobi edinmenizi önemli tavsiye ederim. Esen kalın.